Merhaba Emre Hocam.
Çamlık.
Emre Hocam, burayı anlatabilir misin bize?
Ha?
Buranın tarihini anlatabilir misin?
Yok, nereden bileyim ne oldu duvar.
Tamam. <laughs> Bildiğin kadarıyla anlat.
<laughs> Resim çekiliyor.
<laughs> Bildiğimiz kadarıyla anlat.
Ha.
Mesela oradaki beyaz kule ve kule ne için? Gel arkadaşlar da görsün. Bu sol tarafa geç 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 geç.
O şeyler böyle.
Şuradaki beyaz kule.
O anıt işte yıllardır merdivenin başı.
Tamam da şey için mi kullanılıyor?
Yo, gece ışıklandırması.
En üste kadar çıkılıyor mu?
Aha, evet çıkılıyor. Gece ışıklar Eyfel Kulesi gibi bir şey oluyor burası. Buradan çıkıyorsun böyle.
Tamam.
Demir yığını. Gece ışıklandırıyor. Bayrak da buraya vuruyor. Araya görüyorsun böyle ay yıldız şeklinde.
Anladım. Sen demin burası için milli mücadele için falan bir şeyler söylemiştin de.
Milli mücadelenin ilk başladığı yerler.
Burası mı?
Aynen aşağısı şu Alaca Mescit var. Bir de burası. Burada anıtlar, evet.
İlk şey burada başlamış.
Burası
O tarafa doğru yürüyelim, anlatırsın bize biraz.
Şahin Tepesi diyorlar. Ondan sonra Çamlık yani burası kısacası bizim Çamlık.
Çamlık.
İşte burada geliyorlar böyle resim çekiliyorlar.
Az önce burada bir merdivenden falan bahsetmiştim. Merdivene bakabilir miyiz?
Aha, anıt var böyle. Şurada da heykeller falan var. Tarihler şurada duvarlarda yazıyor bak. Teyzeler falan geliyor.
Neyse.
Bisikletler çalınmasın da. <laughs>
Olmaz ya herhalde, burada kimse çalmaz öyle bisikletimizi falan.
Aha.
Küçük bir yer zaten, o kadar kalabalık değil.
Şimdi bu çalışmaz. Bina yok da çalıştırmıyorlar.
Evet.
Ama gece güzel oluyor yani.
Manzarası güzel, güzel oluyor.
Yani şu bayrak buraya vuruyor. Her taraftan böyle ay yıldız şeklinde görüyorsun.
Görünüyor değil mi?
Aha. Kullanmıyor yani.
Zaten Balıkesir dağların ortasında bir küçük bir kas.
Yok, bu mahalleye özgü böyle normalde düz.
Ya şey düz de mesela şu an bakıyoruz da arkadaşlara da göstereyim. Şu an etrafımız yuvarlak iç.
Burada aşağıya çarşıya doğru 250-300 basamaklı merdiven bu çarşıya iniliyor.
<laughs> Zaten biz şu an bir nevi dağdayız zaten.
Ama çıkmak ve inmek yok. Aha.
Balıkesir'in etrafı dağlarla sarılı zaten.
Orası Kuvayi Milliye.
Kuvayi Milliyet de Kuvayi Milliyet de Kuvayi Milliye'miş orası.
Kuvayi Milliye. Aha. İşte buraya Balıkesir'in bütün mahalleleri, tepeleri hep milli mücadele. Alaca Mescidi, Kuvayi Milliye.
Evet.
Ondan sonra neydi işte? Burası Şahin Tepesi.
Şahin Tepesi.
Anafartalar, Milli Kuvvetler. Hep böyle Cumhuriyet dönemi isimleri. Başka bir şey yok.
Hepsi eski isimler.
Kuvayi Milliye'nin ilk düzenli ordunun kurulduğu yer burası.
İlk güzel.
Ateşin ilk başladığı yer. Kurtuluş mücadelesinin. Bak burada önemli olan şeyler var.
8, 9, 10 tane. Eski Balıkesir Lisesi benim mezun olduğum okul aşağıda.
Daha da
Hepsi buralar. Tabii burada aşağıda. Şeyi bilirsin. Gidip de dönemeyen 15'likler var ya, bizim okuldan çıkma. Eski Balıkesir Lisesi.
15'lik şeydekiler mi?
Bak.
Gaziantep'te oradakiler mi?
Balıkesir Lisesi, ondan sonra Robert Koleji, Galatasaray Lisesi, Balıkesir Lisesi, Gaziantep bilmem ne Lisesi.
Tamam. Tamam.
Onlardan biri bir de bak 94 şey giden gelmemiş.
Şehit Onbaşı. Seyit.
3 yıl, 4 yıl boyunca bu okul hiç mezun verememiş.
O.
1885 tarihinde bizim okulun armasında 1885 yazıyor.
Hı hı. Tarihinde zaten pek fazla okunmuyor ya yazılar.
Aynen.
Biraz geçmiş. Seyit Onbaşı var zaten.
Hiç belli bir tarihe kadar mezun vermemiş.
O da Balıkesirli.
Sonra yeni gelenlerle Şehit Onbaşı var, Havranlı.
Acaba mezun.
Hoş
Aynen şey Havran köyünden, ilçesinden geçtim. Kuvayi Milliye'nin ilk kıvılcımı.
Ha, sana dediğim bak, Kuvayi Milliye'nin ilk kıvılcımı Alaca Mescid, çarşının aşağısında.
Evet.
İlk namazın kılınıp kurşunun atıldığı kıvılcımın başladığı yer aşağıda.
Vehbi Blok Bey. Atıldığı yer.
Normalde bu isimlerin hepsi de buradaki liselere verilmiştir.
Hepsi lise mi?
Hepsi lise.
Şehit Makbule Hanım ve eşi Efe Bey.
General Kemal Balıkesir Lisesi, Hasan Basri Çantay Lisesi, Balıkesir Lisesi, Hamdi Bey Lisesi var.
Hasan Basri Çantak. İbrahim Ethem Akıncı Lisesi. Ve biraz da o tarafa geçelim mi?
Vehbi Bolak İlkokulu var.
Vehbi Bolak.
Ethem Akıncı Ortaokulu var. Burada bir yerde.
İbrahim Ethem Akıncı.
Bunlar işte 15'likler, Seyit Onbaşı. 15'likte gidip gelemeyenler.
Ey 15'li 15'li türküsü bu kardeşlerimiz yani yapmış.
Bunlar Seyit Onbaşı 200 kaç kilo?
Evet. 230 kilo civarı olması lazım.
276 kiloyu kaldırmış mermiyi, dolu mermiyi.
200, 276 kilo mu? Hı hı.
Bunlar bu da Fevzi Çakmak Paşa filan herhalde. Bunlar hep önemli.
Fevzi Çakmak Paşa.
Bu da Vehbi Bolak'tır, gözlüklü.
Evet.
Bunu biliyoruz. Efeler, Aydınlı Efeler gelmiş.
<laughs> Tüfeklerle. <laughs>
Arada bisiklete de bakıyorum da.
Teyzeler de sabah sporuna çıkmış büyük ihtimalle.
Teyzeler.
Ey 15'li 15'li.
Burada hep isimler milli mücadele, Cumhuriyet dönemi, milli edebiyat döneminde her yere verilmiş. Normal bir isim yok. Hep Anafarta var, Kuvayi Milliye, Milli Kuvvetler. Hep
Kurtuluş Savaşı.
mücadeleyi anımsatan isimler vardır. Ve burası da Misak-ı Milli sınırlarının kabul edildiği yerlerden birisidir Balıkesir. Lozan'a da buradan gidilmiştir.
Lozan Antlaşması'na mı?
Evet.
Ha, bizim enişte vermiş. Aşağıda Alaca Mescit var, cami. Alaca Mescit Camisi.
Hı hı.
Onun önünde bir heykel, resimler falan var. Açıkta kimse şey yapmıyor. Namazını kılıyor. Ne bileyim işte dini vecibelerini yerine getiriyor. Anıt. Tamam, cami. İlk orada artık insanlar sıkılmış başlamış. Fatih Sultan Mehmet'in kayınpederi de mezarı da burada.
Balıkesir'de Diyarbakır usulü ciğer. <laughs>
Sabah amboyu niye kendine getirdin sen amboyu? Doğru kişileri bıraksın.
Ömer'i?
Tamam Ali'ye.
Ömer evlenmiş. Evlenmeseydi. <laughs>
Vay sen de evleneceksin.
Ben de evleneceğim de ben en büyük avantajım nedir sen Ahmet abi? <laughs> Yenge biraz benim kafada. <laughs>
Yok ulan sen de kendine göster. Öyle bir şey yapmıyorsun. Bak sana kız vermeyiz ha.
Niye? <laughs>
Sana söylüyorum.
Şu an Balıkesir Şahin Tepesi'ndeyiz. Manzara baksana ya, muhteşem. Kamerada o kadar düzgün görünmüyor olabilir ama şu an benim yanımda onlar zaten zemin hava biraz fazla soğuk. Ama geldiğinizde değil. Ortalama bir sefer dört sefer yanlış yola girdik abiyle. Beni getiren abiyle sözde buraya yerlisi, o da burayı pek fazla bilmiyor herhalde. Şöyle kendimi de göstereyim. Eğer Balıkesir'e gelecekseniz buraya çıkmanızı tavsiye ederim. Piri Reis'in çizdiği dünya haritası. Tarihi yazıyor. Tarihi kaç yazıyor Emre Hocam? 1513 yıllarında yapılmış.
1513
1513.
eski eserlerle el yazması.
Bunlar eski kütüphane yaklaşık 1100 yıllık falan olması lazım. Kur'an-ı Kerim olması lazım değil mi şu? Evet.
Mesnevi, Murad-ı Divanı, Divan o, edebiyat eseri.
Divan mı? O kitap normal kitap yani. Şimdi biz Arapça yazıları gördüğümüz zaman hemen şey yapıyoruz. Hemen <laughs> dini olaya bağlıyoruz. Kur'an-ı Kerim falan şey yapıyoruz. 1928 öncesi Arap harfli gazete dergilerde kullanılan manşet ve gibi baskı klişeleri. Üst kata çıkalım Emre Hocam. Şimdi buradan üst kata çıkıyoruz.
Tarihi Cilis Sultan Mustafa Han Halis Salih.
Eyvah. Kaşgarlı Mahmud'un Divanı Lügat-ı Türk'ü. Araplara Türkçe öğretmek için yazılmış tek kitaptır. Arapça, Oğuz Türkçesi.
O Türkçesi değil mi?
Dünyanın en eski gramer kitabı.
Peki şu an bu kitabı okuyabilen var mı ülkemizde?
Bunu 11. yüzyılda diyor. Bir tane var, bu aynısının el yazması.
O kitabı Haşhaş
Oba kitabı haşa iş tıp kitabı bu.
Teşhir köşesi. Burası giriliyor mu? Emre Hocam, şuraya giriliyor mu?
Burası müdürün odası falan herhalde. Okuma kitabı falan. Buraya girmiyor ya.
Özel akademisyen okuyucu salonu. Burası değilmiş.